Herkese merhaba, ben Doktor Berkan Arık. Bugün sizlere ultrasonik burun estetiğinden bahsedeceğim. Ultrasonik burun estetiği kemiklerin ses dalgalarıyla şekillendirildiği bir burun ameliyatıdır. Ultrasonik burun estetiği ileri teknolojinin kullanıldığı bir burun estetiği ameliyatıdır. Çekiç ve keski ile vurma yani darbe yöntemiyle kemiklere vurduğumuz zaman istenmeyen kemik kırıkları, istenmeyen kemik çıkıntıları olabilmekte ve bu bizim ameliyat sırasındaki başarımızı düşürebilmektedir. Bunun yerine ultrasonik burun estetiğinde son teknoloji, ileri teknoloji kullanarak ultrasonik ses dalgaları ile kemikleri görerek yani direkt bakış altında kemikleri şekillendirebiliyoruz. Özel ultrasonik ses dalgaları üretiyor ve kemikleri görerek, isteyerek milimetrik kemiklerde şekillendirme, milimetrik kesiler yapabiliyoruz. Bir camı çekiç ve keski ile şekillendirdiğimizi, kırdığımızı düşünelim. Ne kadar kontrollü bir işlem yapabiliriz? İstediğimiz gibi kırsak dahi elimizle parçalarken, elimizle kırarken istenmeyen kırıklar camda, istenmeyen yerlerden kırıklar oluşabilir. Tam tersine şu anda kullandığımız ultrasonik burun estetiğinde ise görerek yani kemiklere direkt gözümüzle bakarak istediğimiz noktadan milimetrik kontrollü işlemler yapmamızı sağlıyor. Bu ses dalgalarının özelliği sayesinde sadece kemiklerde kesi yapabiliyoruz. Yani kemiklerin etrafındaki damarlar, sinir dokuları, yumuşak dokularda herhangi bir kesi yapmamaktadır. Ultrasonik ses dalgalarını kullanarak burun kemiklerinde daha kontrollü, daha konforlu işlemler yapabilmekteyiz. Bu sayede hastalarımız daha hızlı iyileşmekte, daha az ağrı çekmekte, daha az morarmakta ve daha az şişmektedirler. Böylelikle ameliyat sürecimiz daha konforlu geçmektedir. Aynı zamanda istediğimiz, arzu ettiğimiz sonuçlara daha hızlı ve konforlu şekilde ulaşmaktayız. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.